Derin ne yapıyorsun sen? Bebeğini gezmeye mi çıkardın?
Bebeğim. Evet ama çıplak çıplak.
Neden çıplak? Üşür ama o, sen ne güzel giyinmişsin. Onu neden çıplak bıraktın?
Onun elbisesini benim. Aa, ablamı söylesene yukarıdan bize onun elbisesini atsın. Onun ayaklarını da atsın.
Oyuncak bebeğini, üstü giyinik bebeğini atalım mı?
Ve evet olur.
Onu gezdir istersen, o üşür ya. Yazık ona.
İyi tamam. Ah.
Ver sen onu bana.
Ah, al anneş.
Tamam anniş. Bak şimdi. Bu bebeğini gezdir.
Evet, anneannemin yeni aldığı bebeğimi onu gösterelim.
Evet. Al bakalım.
Ah.
Bunu gezdir.
Tamam. Ah.
Aa!
Ben bununla geçiyorum ama bu benim bebeklik şeyim ama ben bundan düştüm değil mi anne?
Evet anne.
Ama arkadaşlar siz görmediniz.
Görmediniz siz, evet. Birazcık ağlamış olabilir miyiz?
Evet ağladım.
Birazcık ama çok değil.
Canım acıdı ama.
Evet, canı acıdı.